Merhaba gençler, yeni bir soruyla karşınızdayız. A, B ve X birbirinden farklı pozitif tam sayılar, Y de bir tek sayı olmak üzere. X'in değeri A faktöriyel bölü 25'e, Y'nin değeri de B faktöriyel bölü A faktöriyele eşit olarak verilmiş. Buna göre diyor A ile B'nin toplamı en az kaçtır? Şimdi sorumuzda X'in değeri A faktöriyel bölü 25'i 5 çarpı 5 şeklinde yazarız. Şimdi A faktöriyelin değerinin en az olması için A'nın içerisinde 2 tane 5 çarpan olması gerekiyor. Yani şöyle düşünürüz. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5. Birinci 5 çarpanımıza ulaştık. Çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9. Onu da 2 çarpı 5 yazarız. Burada da ikinci 5 çarpanımıza ulaştığımıza göre bizim buradan x değerimiz A faktöriyel bölü 25 bir tam sayıyı verecek. Yani A'mızın değeri 10'a eşit. Şimdi y eşit b faktöriyel bölü 10 faktöriyel. Şimdi b faktöriyelimiz 10 faktöriyelden büyük olması gerekiyor ki bölme işlemi sonucu bir tam sayı çıksın. Ve aynı zamanda tek tam sayı olması için b'yi 11 faktöriyel alırsak en az olması istendiği için 11 çarpı 10 faktöriyel bölü 10 faktöriyel şeklinde yazarsak buradan da y 11 oluyor ve tek sayı olma şartını sağlıyor. O zaman b'miz de en az 11 oluyor. A'mız 10, B'miz 11, toplamları en az 21.